Arkadaşlar, Kanatlar Alemi Samsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Karşıda görmüş olduğunuz alan Mahmut abinin kaz çiftliği. Şimdi oraya gideceğiz. Kaz yumurtlama sezonu başladı dostlar. Mahmut abi de gayet bolca yumurta alıyor. Bugün dedim sabah gideyim Mahmut abinin kazları ne kadar yumurtlamış ona bakalım. Bir de Mahmut abi sahiplendirme yapıyor yumurtaları. Açıklamalar bölümüne telefonunu bırakırım Mahmut abinin. Oradan arkadaşlar Mahmut abiye ulaşıp onunla iletişime geçebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi alan bayağı uzak. Mahmut abinin tavuklar ne yapıyor bu arada? Görmüş olduğunuz gibi tavuklar da arkadaşlar güneşin açmasıyla birlikte, ama her taraf çamur, onu söylemek istiyorum. Onlar da arazide bizim tavukların olduğu gibi horozun, süseks horozun peşine takılmışlar dostlar. Onlarla gübrelik alanda oralarda eşeleniyorlar ve karınlarını doyuruyorlar. Şimdi Mahmut abinin kaz çiftliğine gidelim. Bakalım kazları kaç tane yumurta yapmış. Orada sohbetimize hem gidelim hem de devam edelim. Evet arkadaşlar, kaz çiftliğine doğru gidiyoruz. Burada kazlar var. Bir de ne var? Bizim dişi beç tavukları var. Beç tavuklarını da Mahmut abi kapatmadığı için alamadım. Hepsi dışarıdalar. Onları da yakın zamanda alacağım arkadaşlar. Şimdi kazlara bakalım bize nasıl tepki verecekler. Bu kazlar mast kazı arkadaşlarım. Mast kazları senelik elli altmış civarında yumurta yaparlar. Kurka yatmazlar. Tamamen ticari olarak değerlendirilebilir. Kilo olarak da iyi kilo da yapıyorlar iyi beslerseniz. Hep söylüyorum. Hangi hayvan olursa olsun iyi bakarsanız kilo yapar dostlar. İyi bakmazsanız kilo yapmaz. Bunlar da benim kendi çiftliğime götüreceğim dişi beç tavukları dostlar. Yakında bunların da yumurtasını alacağız. Evet, maslar burada. Bakalım yumurta yapmışlar mı? Alan çok çamur. Geceleri yaklaşmadan şu kadar bir bakalım isterseniz. Taşovalı! Kızım! Arkadaşlar atlamaya bakın. Taşovalı! Kızım! Atla kızım, atla. Ha kızım. Bizim çiftlikten gelme arkadaşlar bu köpeğimiz. Burada kazları koruyor. En önemli özelliği müthiş bir sıçrama özelliği var. Kızım! Atla kızım hadi. Haydi kızım. Aferin benim kızıma. Aferin. Aferin benim kızıma.
Evet dostlar, gidiyoruz. Şu anda kazlar orada olanlar var. Müthiş bir çamur var dostlar. Şöyle göstereyim. Bakın. Yani çocuklar niye tıslıyorsunuz? Yumurtadan kalkan bir kaz. Kaç kaç kaç. Kaç. Hay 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 hay. Maşallah maşallah maşallah. Arkadaşlar bakın. Hemen görmüş olduğunuz üzere üç tane yumurta burada var. Ben şimdi şu samanların altlarına da bakacağım. Burada var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Şu an üç yumurta var. Bunları da birlikte yapmıştık. Hatırlıyorsanız Mahmut abi de fırça atmış o gün. Hop işte. Bir tane daha çıktı dostlar. Hay maşallah. Buraya bakalım. Burada da yok. Burada. Evet arkadaşlar, bir yumurta da buradan çıktı. Buraya bakalım. Burada iki tane açıkta var. Çok güzel. Yine burada üç tane yumurta var. Kazlar bana doğru geliyorlar. Yuvalarına girdiğim için tamam, bir şey yok, bir şey yok. Bak arkadaşlar bakın. Bu tamamen kazlar bana saldırı pozisyonuna geçtiler. Yumurtalarının olduğu yerdeyim. Tamam kızlar. Evet. Bakıyoruz, devam ediyoruz. Burada bir tane var. Burada bir tane var. Burada kabarmış bir tane burada var. Bir tane daha var arkadaşlar. Oo maşallah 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 maşallah. Aman Allah'ım. Burası yumurta cenneti çıktı. iki, dört, altı tane yumurta da burada var dostlar. Kazın hareketine bakalım ne yapacak. Ve kaz yattı dostlar.
Bugün Mahmut abi yumurta toplamadı. Ben geleyim dedim, bakayım. Şu anda sayıyorum yumurtaları. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Şu anda on sekiz tane yumurta var dostlar. Kalkma, kalkma, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Sakin ol kızım. Tamam, bir şey yok. Tamam, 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 tamam. Oraya geçiyor şimdi de. Ne kadar yatmıyor desek de dostlar, maskazları da annelik içgüdüleri onlarda da var. Kendi yumurtalarını koruyorlar. Hepsine maşallah diyoruz. Nazar değmesin. Evet, beçlerimize şöyle bakalım. Onlar da yakında yumurtaya gelecekler. Vay, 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 vay. İnanılmaz, inanılmaz arkadaşlar. Böyle bir şeyle ilk defa karşılaştım. Görmüş olduğunuz gibi buraya girdim ve beçlerin olduğu yere, bundan büyük ihtimal haberleri yok. üç tane yumurta dostlar. Vallahi harika. Bunu görmemişler çünkü yumurtanın birisi hafif ıslanmış, çamurlanmış. Ondan dolayı da dostlar bunu ben Mahmut abiye, Apo'ya söylemem lazım. Yoksa yumurtalar ziyan olur. Gece çünkü arkadaşlar eksi beş, eksi on arasında gidiyor. Çok sıkıntılı bir iklim koşulu yaşıyoruz. Her sene farklılıklar oluyor. Bu sene de çok soğuk ve karlı, yağmurlu devam ediyor. Eksiler değişik ama bunu da burada görmemiz müthiş oldu dostlar. Harika. Güzel bir şeyi birlikte yakaladık. Şimdi buradan devam edelim. Sen yat bakalım orada. Kazların havuzu.
Evet çocuklar, gidiyoruz. Mahmut abinin buraya geldik. Şimdi bir Mahmut abinin yanına gidelim. Bu yumurta sahiplendirme sürecini nasıl yapıyor? Bir onu konuşalım Mahmut abiyle. Allah onun da bereketine bereket versin diyoruz. Bu sene bildiğiniz üzere bende de iki tane kaz var. Maalesef ikisi de arkadaşlar, ikisi de demeyeyim, teki maalesef yumurtlamıyor. Bakacağız inşallah biz de yumurta alırız. Yani bu sene bizim de yapacağımız sayı durumumuza göre çok yükseltemiyorum sayıları. Çünkü yem maliyetleri ortada dostlar. Ona uygun alanların yapılması lazım. Gerçekten zor artık. Bunu yapanlara da Allah kolaylıklar versin ve Allah'ın bereketi üzerinde olsun diyorum. Şimdi doğru Mahmut abinin oraya geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Mahmut abinin yanındayız. Abicim selamlar.
Merhaba arkadaşlar. Kanatlar Alemi Samsun kanalı izleyicilere hepinize merhabalar diliyorum. Ercan hoş geldin bu arada.
Sağ ol, var ol abi.
Arkadaşlar Ercan kazları size çekti, gösterdi, yerini gösterdi.
Aynen abi.
Şimdi de yumurtaları gösteriyoruz. Bakın bunlar şu gör, şurada şu yumurtalar üç dört günlük yumurtalar.
Şöyle.
Bakın bunlar bunları dün aldık.
Ha, çuvalda da var değil mi?
Bunları bugün, bugün bir önceki gün aldık. Bunları da böyle temizleyip kasanın içine koyuyorum. Yani biraz üstündeki böyle pisliğini, kaba pisliğini alıyorum. Ondan sonra bak orada daha öncekileri var.
Abi eline sağlık.
Şimdi onları ben e, makineye koyacağım. Mesela yetmiş iki taneyi.
Ha, şurada da var. Evet.
Bunları da sahiplendireceğim, sahiplendiremediklerimi tekrar makineye koyacağım yani.
Tamam abi.
Yani çünkü yumurtalar benim makineye fazla geliyorlar.
Evet.
O yüzden e, yani mesela ayda içine koyabildiğim yumurtaların iki katını yumurtluyor kazlar arkadaşlar. O yüzden yarısını satmam gerekiyor.
Evet.
Yarısını e, ben devir daim yapıyorum badik çıkararak.
Makineye.
Ama bir diğer yarısını işte ayda dört yüz dört kere beş, beş kere yetmiş iki. Yani ne yapıyor? E, üç yüz altmış tane yapıyor değil mi? beş kere yetmiş iki.
beş kere beş kere otuz beş.
beş kere veya altı kere.
Evet. Doğru. üç yüz altmış.
Ondan fazla koyamıyorum ama kazlar altı yüzden fazla yumurtluyorlar ayda. Hatta dokuz yüze çıkacak yakın bir zamanda. Şu an yirmi küsur tane yumurtluyorlar. Yani otuz beş tane çıkacak bugün de.
Evet.
E, o yüzden bir yarı, yani yumurtaların yarısını sahiplendirmem gerekiyor arkadaşlar.
Evet. Abi bu sene fiyat nedir?
Şu anda bir kampanya, şu anda bir kampanya yaptım ve şu anda bir kampanya yaptım.
Evet.
Normalde fiyatlar yirmi beş otuz lira.
Evet.
Ben şu anda e, yirmi liradan veriyorum arkadaşlar.
Abi süper fiyat.
Ama yani yirmi otuz tane alması lazım veya gelip alması lazım. Biz Havza bölgesindeyiz. Eğer dışarıya gönderme işi olursa kargo ücretini, otobüsün ücretini falan vermesi gerekiyor. Çünkü zaten kampanyalı veriyoruz.
Evet.
Ama daha sonraki e, ilerleyen zamanlardaki fiyatlara bir şey söyleyemem. Çünkü kaz fiyatları normalde otuz lira şu anda yani. Biz yirmi liradan vereceğiz. Daha sonra ne olur bakalım. Belki böyle devam ederiz. Ee, Hayırlısı olsun diyoruz.
Evet ama bu, bu da senin bir hafta falan süre için geçerli değil mi?
Yani yumurtalarımız
Sonra değişecek.
tabii bir hafta on gün böyle devam eder. Sonra havalar açtığı zaman işler değişiyor. Çünkü o zaman kaz e, yumurtaya talep olacak. E, fiyatlar tabii ki direkt otomatikmen kampanya bitecek. Yani bu kampanya on gün on beş gün sürer. Ondan sonra ondan sonra normal fiyattan satarız.
Evet.
Ama e, yazık olmasın yumurtalara. Yani bu benim makineye sığmıyor. Yani yumurtayı da zayi edemeyiz arkadaşlar. Yani bugün şu anda en son mesela kazın e, et kilosu seksen küsür liraydı.
Evet.
İşte altı kilo gelen bir kaz beş yüz liraya falan tutuyor. Yani yazık yani. Bu yumurtalara yazık olur.
Tabii tabii. Bir de orijinal senin kazlar. Ona da garanti veriyoruz.
Bunlar tabii orijinal mast kazı.
Maskazı.
üç dişi bir erkek eşleşmiş. Gölümüz var. İç parazit, e, iç parazit hapını, ilacını her hafta veriyoruz. Artı vitamin falan böyle her şeyi veriyoruz. Yani e, bunları konuşmaya gerek yok ama şuna emin olun, günlük masrafı şu kazların günlük masrafı iki yüz liradan fazla yani.
Evet. Eline koluna sağlık abi. Ben açıklamalar bölümüne zaten telefonunu bırakacağım.
Evet, evet.
Oradan seninle iletişime geçerler.
Evet.
Sağ ol, var ol abicim. Allah razı olsun.
Siz de sağ olun. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanatlar Alemi Samsun kanalına, izleyicilerine sağlık, mutluluk, huzurlu bir yıl diliyorum. Bir sezon diliyorum. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Sağ ol. Evet arkadaşlar, Mahmut abinin yanındaydık. Sizlerle kazları ve yumurta performanslarını yuvalarında gördük. Mahmut abi de sahiplendirme için ücreti de söyledi. Valla bence müthiş uygun. Eğer
Erkan, onlara da, onlara da sahiplendiririm yani.
ha Amerikan ördekleri arkadaşlar, bunları da sahiplendiriyormuş. Ben buradan kaç tane alacaktım abi?
Beyaz iki tane, üç tane beyaz almıştım.
Tamam, iki ben alacağım buradan bir iki üç tane. Onun dışında arkadaşlar bunlar da sahiplendiriliyor. İsteyenler olursa iletişime geçebilir Mahmut abiyle. Bakın size samimi söylüyorum. Kaz yumurtasının fiyatı çok uygun. Geçen senenin bile altında dostlar. Onun için eğer bu işe meraklı, hevesli, ben bu işi yaparım diyen varsa bence değerlendirsin. Herkese selamlar, saygılar.
Evet arkadaşlar.
Çekmiş olduğumuz videoları beğeniyorsanız beğenmenizi, daha abone olmadıysanız abone olmanızı rica ederim. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar bildirim zilini açmanız yeterlidir. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Herkes hoşça kalsın, dostça kalsın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.